Bugün size Hunger Games nasıl oynanır onu göstereceğim. Yine Minecraft'a giriyoruz. Play'a basıyoruz. Şu en soldaki edit'e basıyoruz. Sonra Extra çıkıyor.
Bak.
Edit'e bastıktan sonra çıkıyor bu. Edit'e basıyorsunuz, ondan sonra Extra'na. Server names Hunger Games. Adres ise beni takip edin. S G nokta L B S G nokta net. Açıklamada da yazacağım bunu. Arkadaşlar G yazmayı unuttum, bir dakika. Bir dakika, bir yanlışım oldu. Heh, şimdi olacak. Şimdi add server portor port kalacak. Add server'a basıyoruz. Sonra en üstte Hunger Games yazıyor. Ona basıyoruz arkadaşlar. Eğer Hunger Games'imiz açılmazsa isminizi değiştireceksiniz. Hiç kimsede olmayan bir isim olacak. Ve şimdi girdim Hunger Games'e. Bu kadar kolay bir şey. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.